Merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Bugün Minecraft Hexxit'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft Hexxit'a başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yorumlarda Hexxit'a başlayacağımı söylemiştim. Oradan doğru bilirsiniz. Okumayanlar, görmeyenler varsa şimdi başladım. Şimdi artık öğrendiniz. Aa, lan Excel Essence. En değerlilerden birini oyunun başına bulmak ne güzel. Şimdi ben Hex'ı daha önce oynadım. Oyunun amaçlarını bildiğim kadarıyla şöyle. Kuleler ifşa edip işte kuleler bulup işte onları şey yapıyorsun, işte basıyorsun basıyorsun. Bulduğum kadarıyla şurada bir tane ağaç ev var. Şimdi görüyorum. Optifine yok bunda, doğru. Burada tabii ki de obsidiyenden yapılmış bir yapıt var. İçinde ne olduğunu bile bilmiyorum. Daha yani hayatımda ilk defa Hexxit'te bunu görüyorum. Obsidiyeni elle kırmayacağım. Şimdi burada da portalımız var. Tamam. Yani şimdi aynı anda öğreniyoruz yani bunları. Hani bilerek daha önceden hani bir çanklar yenilensin diye bir etrafa dolaştım. Hani onun dışında etraf fazla dolaşmadım ve şu anda ayı görüyorum. Güzel bir yere düştüğümüzü düşünüyorum. Öyle diyelim. Başlayalım o zaman. Şimdi ilk işimiz biraz yiyecek. Burada blueberry. Tamam. Çok az da olsa blueberry'ler işinize yarıyor. Tamam, bunlardan chocobo eğitiliyordu. Blueberry'nin aç olmadığınızda da yenebilmesinin sebebi ne? Söylerseniz yorumlarda sevinirim. Açıkçası ben de bilmiyorum. Hani bir iş yaradığını da düşünüyorum yani. Zehir mehir geçirirdir belki. Geçiriyordur belki. Ah, yanlış yaptım. Ben oyunun ayarlarını düşürdüm mü? Bakayım ben ya. Bu ne lan? Garip. Bir dakika arkadaşlar, hemen şuradan bakalım video ayarları. Karamsar değil, azaltılmış parlak olsun. Kapalı yapalım. Onu hatırladığım kadarıyla kastıran bir şeydi o. Oynadı.
Biraz daha iyi gibi. Ya, idare ederiz. Ben oyuna RAM de veririm. Tabi nasıl verileceğini bulursam. Ha, bir de Hexxit'te Timber mod vardı, doğru. Tamam. Timber moddan bu kadar yavaş kırıyor. Bir de çok bekletiyor ya. Oo, biraz daha. Biri bulduk da bu biri havada <laughs> uçuyor. Minecraft'ın o özelliği biraz saçma oluyor tabi. Bazı blokların havada uçması hani. Bilmiyorum. Şimdi en başına söyleyeyim, bu video başlangıç videosu. Tahminen ev yapınca video bitmiş olur. Onu da en başından söyleyeyim. Kazma yapalım. Minecraft'ta yavaş yavaş gelişmek iyidir ama bunda hızlı gelişmek bana göre en iyisi. Yani normal Minecraft'ta çünkü yavaş yavaş gelişirsen hani her şeyin tadına çıkıyor ama bunda yavaş yavaş geride gelişirsen sen geride kalırsın. Bundaki kural o. Şimdi şöyle yapalım. Dandik bir ev yapacağım. Tabi büyük olsun evimiz. Dandik dediğime bakmayın, hani biraz büyük olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir dakika, yanlış oldu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tam ayarlamışım he. De. Mecburen böyle yapacağız. Şimdi tamam. He, ben bir de artık şöyle bir şey yapmaya başladım. Bu ne diye soracak olursanız bu bizim inşaatçı barakamız arkadaşlar. Bir geceyi biz burada geçireceğiz. Şunu da keselim.
Abi lan. Ne balsız insanım ya. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Evet. Odun toplarken en iyi işinize yarayanlardan biri de tabii ki de o mıknatıs özelliği. Ben bunu Hexxit'ı arayla, yani şöyle mesela bunu bitirdik böyle, hani artık bunun eğlencesi kalmadı bu map'in. Arayla sezon gibi hani diziler olur ya, aynı onlar gibi böleceğim, başka bir şeyler ekleyeceğim, hani başka bir bölüme geçeceğiz işte, yani başka bir zaman, ne diyeyim, Hexxit'in başka bir map'ini oynayacağız gibi düşünün. Hani öyle sezon sezon olacak diyelim en basitinden. O yüzden ama o yüzden dedim, yanlış bir cümle oldu. Bu mantıktan gidersek ben de bu sezonluk diyeyim. Evet, bu sezonluk şu EX var ya, onu kullanmayacağım. EX'in ne olduğunu bilmeyenler için buna basıyorsun. İşte buradan istediğin en güçlü büyüleri şak hepsini geçiriyorsun. İşte odunu hızlı kasar falan. Kazar daha doğrusu. Hani onlardan falan yapmayacağım bu sezon deyip sözümü bırakıyorum. Şimdi şurada şuraya koyalım. Büyük kapıda zaten. Böyle. Güzel. Yani şimdi ben bunu gece oluncaya kadar evin biteceğini biliyorum ama hani camlar sıkıntı. Şimdi şurada kumları alacağız falan, hemen böyle cobblestone kazıp camlar yapmak hani hızlıca yapabilir miyiz emin olamadım. Ben de geceyi hazır gece olmadan hızlıca bir, işte anladınız siz. Hızlıca bir inşaatçı kulübesi yaptım. Şimdi cobblestone burada var en basitinden.
Şöyle yardıralım. Gece olmaya başladı. Dediğim gibi bitmez. Ha, biterse de artık cansız olur yani. Yanlış oldu. Ve kırıldı. Artık Minecraft'ta oynaya oynaya ne zaman kırılacağını yani çözmeye başladım. Şunu alırsak, şöyle yaparsak. Evet. Buraya 10 dakika olmuş. Hatta 11 diyelim. Evet. Şimdi koy. Bir şeye bakmak istiyorum. İyi. Bazı Too Many Items modlarında direkt buradan alıyorsun. Ben öyle sevmiyorum. O yüzden hani merak ettim. Hani şey mi, diğerleri gibi oradan alınıyor mu alınmıyor mu diye. Daha önceden oynadım da benim oynadığım crack'liydi. Ben premium olunca hani orijinal launcher kullanmaya başladım. Hani değişiyor mu, aralarında bir fark var mı mesela, onu baktım. Güzel ya, Hexxit güzeldir. King Slime. Çok garip. Yani baya baya içinde eşya var yani. Heh, dediğim şey işte bu. Daha demin bulduğumuz çiçeklerden ortasına elmas şöyle koyunca Hexical Diamond, Hexical mıydı artık nasıl okunuyorsa. Bundan mesela bu chestplate oyunun en güçlü chestplate'i. Şimdi şuradan ben bir kılıç yapmak istiyorum. İşimizi garantiye alalım. Bir tane de balta yapalım.
Zombi örümcek, ay zombi diyorum ya. Ay örümcek zannettim. Acaba bunun içinde ne var? Lav mı var acaba ya? Yok, lav sesi de gelmiyor. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. 13 dakika arkadaşlar. Sabah olsun, bitirmeye başlayacağım. Tabii fırlatacak okum yok. Ne yaptım lan ben? Ha, pişiriyormuş. Pişirme yerine koymuş. He, bu arada bilmeyenler için yine bir bilgi. Tahta kazma, tahta kazma, tahta kılıç, işte onun gibi şeylerden fırını yakabilirsiniz. Bilmeyenler için söyledim, hani bilenler varsa ben o bizi gerizekalı mı sanıyor falan demesinler. Burada bir creeper vardı. Heh. Kır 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 kır, hızlı. Evet. Aa, elma. Güzel. Bak, bu güzel oldu. Bunun içlerine girmeyeceğim. Bu portalın. Bu portalın içinde garip garip şeyler oluyor. Bir güçleneyim, öyle girerim. Şu anda bulduğum odunların yarısı tabii ki de kömüre gidecek. Kömürümüz yok. Fidanla da pişirebiliyorsunuz ama süresi gördüğünüz gibi. Şuradan hemen bir sandık. Güzel. Şimdi hatta aynısı olsun. Böyle olsun. Şundan.
Odunlar pişsin. Video da bitiyor arkadaşlar. O zamana kadar. Oo, direkt alevden çehre geliyor. Bu nasıl yapılıyor? Pişti mi? Hadi piş ya. Ben bir de derse gireceğim. Ay, derse gireceğim diyorum. Ders çalışacağım arkadaşlar. O yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. Odunlar bitince ben de gidiyorum. Testere var. Bunu bilmeyenler için bu kapıyı koyunca mesela şu tuğla, ay tuğla diyorum, tahta. Tahtanın şeklini alıyor. Kapı kamufle oluyor. Heh. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Like, abone, yorum unutmayın. Onun dışında bir dakika, şunu bir kontroller. Saldır ileri sağ envanter, bu ne ya? Her neyse, o zaman F5 kullanacağız. Like, abone, yorum unutmayın. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Her gün, her gün demeyeyim. Genelde video atıyorum diyeyim. Hani bu arada HotGamers ailesi genişliyor. Ekibimize bir kişi daha katılacak. Bu arada ekip videolarla ilgilenen kişi gibi olan Mustafa'ya teşekkür ediyorum. HotGamers ailesi büyüyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.